Herkese tekrardan yeni bir eFootball videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlere çok yararının dokunacağını düşündüğüm bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere kendim kullandığım bütün taktikleri vereceğim. Nasıl oynuyorum, nasıl bu şekilde oynuyorum, işte yorumlarda falan da görüyorum abi işte senin gibi nasıl oynayabiliriz falan. Hani benim hiçbir zaman öyle bir iddiam olmadı ama bu oyunu uzun zamandır oynuyorum ve hani çok da mütevazı olamayacağım. Bence iyi oynadığımı da düşünüyorum. Tabii ki bazı maçlarda patlayabiliyoruz. Bazı maçlarda istediğimiz olmuyor. Momentum bizi sınırlandırdığı maçlar da olabiliyor. Bu şekilde maçlar da oluyor ama ben oyun izin verdiği sürece kendi oyunumu güzel bir oyun oynadığımı düşünüyorum. Sizler de bunu bu şekilde görüyorsunuz ki yorumlarda ben sizlerden çok güzel geri dönüşler de alıyorum. Bu geri dönüşler için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Instagram ve TikTok adreslerimden beni takip edebilirsiniz. Orada da güzel özel içerikler yayınlıyorum. Şimdi klasmandaki skorumuza bakalım. 24 galibiyet, 7 beraberlik, 3 mağlubiyetimiz ve %71'lik bir galibiyet oranımız var. Bu puan kayıplarının içinde challenge maçlarımız da var. Zaten bunların videoları da YouTube'da var. Onları da izleyebilirsiniz. Yani nasıl puanlar kaybetmişiz, nasıl maçlar kaybetmişiz bunları da görebilirsiniz. 13K'dayız. Hiç kasmadığım bir dönemimdeyim. Yani sadece videoya girmek için birinci klasman çıkarttım kendimi. 1808 ve direkt videoya girdim. Bu şekilde zaten çok fazla oyuna girmeye de vaktim olmuyor benim. Hani shorts fazla üretemiyorum bu ara. Shorts üretmem lazım. Onlara çabalıyorum derken işte videolarda o oydu buydu. Video dışı hayatımda çok fazla vakit bulamıyorum açıkçası. Şimdi oyun planına geçelim. Benim kullandığım diziliş arkadaşlar PES zamanının bug'lı taktiği. 4-3-1-2 dizilişini kullanıyorum. Şimdi ben kendi oyun kurgumu nasıl oluşturdum? Kalede takımın en iyi kalecisi Buffon. Yani şöyle gelip filtrelersek buradan pozisyon deyip de kaleciyi seçersek arkadaşlar gördüğünüz gibi Buffon'un muadili herhangi bir kalecim yok. Yani Buffon'u kesip de şunu oynatayım, şu Buffon'dan iyidir diyebileceğim herhangi bir kalecim maalesef yok. O yüzden Buffon rakipsiz orada. Stoperlerde Araujo basımını göstereyim şimdi. Savunmacı bek kartı normalde. Ben stoper olarak geliştirdim. 103'lük kartı 100'e düşürdüm. Hiç sıkıntı değil. Basımı bu şekilde. Hemen burayı SS alır. Varsa Araujo'nuz kullanırsınız. Özelliklerini göstereyim. Savunmacı bek solda sağda her yerde oynuyor. Baktığımız zaman kafası 98 çok işimize yarıyor. Çok gol atıyoruz onunla. Defansif farkındalık 91, ikili mücadele 95, agresiflik 99, katılım 99, hız hızlanma 89-90 çok önemli. Çok hızlı bir stoperimiz. Zıplama 97, fiziksel temas 92, dayanıklılık 92. Harika bir kart Araujo. Onunla da zaten dediğim gibi çok fazla goller de atıyoruz videolarda. Yanında Maldini. Cannavaro'yu çok uzun süre kullandım. Ama Cannavaro çok adam kaçırdığı için oraya artık Maldini'yi çektim. Maldini de koyduğum maçlarda şu ana kadar beni hiç üzmedi. Çok da güzel devam ediyor. Thuram Savunmacı bek, sağ bekimde savunmacı bek kullandım. Solda ise Carlos. Şimdi Carlos'un basımı da değişik. Kendime göre bastım. Carlos'un basımı da bu şekilde. Carlos'un ben biraz daha şutunu, duran topunu daha da geliştirdim. Şimdi birinde savunmacı, birinde hücumcu kullandım. Niye? Bir takım bak, biz build up'tayken, oyun kurarken stoperimiz şöyle, şöyle, bu da burayı böyle geliyor. Üçlüyorlar burayı. Carlos da ileri çıkıyor. Yani build up yaparken üçlüye dönüyoruz. Orta sahada da Son'un kanatlara devrilmesi, Vieira'nın desteğe gelmesi, Sneijder'in şuralarda konuşlanmasıyla Carlos'un önüne iyi bir boşluk açılıyor. Buradan orta fırsatları da bulabiliyoruz. Osimhen de burada çok kritik. Osimhen ve Suarez ikisi de kafa vuruşlarında mahir adamlar. Carlos'un basımını gösterdim. Carlos'un özelliklerini göstereyim. Şöyle arkadaşlar, hücumcu bek. 90 yüksekten pası var. Duran top falso 89-92. Hız 101, hızlanma 91, şut gücü 99, dayanıklılık 98, çift vuruş becerisine ben çıkarttım kendisini. Şimdi buradan Makelele varsa kesinlikle oynatın. Yok edici bir isim. Zaten dosta yok edici Makelele, Vieira, işte Edgar Davids varsa bunlar kesinlikle oynar. Yoksa Declan Rice oynar, Tchouameni oynar. Öyle söyleyeyim. Yanına da şuraya bakın bir tane orta saha, yine bak Makelele'yi destekleyecek. Şimdi üçlü orta saha kurgusunda Sneijder gibi bir adamınız varsa savunmaya katkı yapmayacak. İleride ince işleri, işte pasları, asistleri, yeri geldiğinde şutlarıyla gollerini, duran toplarını kullanacağınız bir oyuncu. Daha çok yetenekli bir futbolcu yani, öyle söyleyeyim. Bir tane de arkadaşlar amiyane tabirle asker almanız. Bir tane arkadaşlar oraya ciğersiz bir orta saha. Burayı da idare edecek, şurayı da idare edecek, burayı da idare edecek bir orta saha. Bu da Patrick Vieira ve bu kartı arkadaşlar tam orta saha. Elinizde varsa bu görevi Matthäus'a verebilirsiniz. Elinizde varsa bu görevi farklı bir tam orta saha oyuncusuna da verebilirsiniz. Şimdi ofansif orta sahada tercih. Birinci tercihim boşluk kollayan kullanın. Ama ben de bombacı Son olduğu için Son'un basımını da göstereyim. Son'un basımı da böyle özel basım. Şöyle özelliklerini de göstereyim Son'un. Varsa bombacı Son'unuz bu şekilde basarak kullanabilirsiniz. Bitiricilik 99, falso 99, şut gücü 101. Hız hızlanma 97, 90 dayanıklılık 93. Manyak bir kart, soluyla sağıyla bomba atıyor. Osimhen, Suarez niye kullandığımızı anlattım. İleride hücumda kafa toplarında etkililer. Bu bizim işimize yarıyor. Sneijder de çift ayaklı futbolcu. Buraya devşirdiği zaman, deplase olduğu zaman ters ayağıyla da ortalar yapabiliyor. Goller attırabiliyor. Yedeklerimizde Inzaghi, Haaland, Vinicius Junior, Rafa Leao olmak üzere tam 4 tane süper yedek futbolcumuz var. Şimdi Matthäus skora göre eğer rakip zorluyorsa bizi, tek farkla veya iki farkla öndeysek Sneijder yerine atıyorum. Vieira yerine de Seedorf'u atıyorum. Seedorf tam orta saha, Matthäus da tam orta saha. İkisini de defansif olarak iyi meziyetlere sahip futbolcular. Şimdi bunları atıyorum. Biraz daha geriyi sağlama alıyorum. Eğer işte maçı kopardıysam falan Olise'yi ve Kaka'yı göbeklere atıyorum.
Yani bu ikisini maçı kopardıysanız veya gole ihtiyacınız varsa atabilirsiniz. Sasha tamamen kendi tercihim. Maçlarda olabildiğince süre vermeye çalışıyorum. Çok sevdiğim bir futbolcu olduğu için. Mbappe'yi santrafor olarak bastım. Mbappe'nin basımını göstereyim. Bu şekilde ama Mbappe'den çok da verim almıyorum. Onu da söyleyeyim. Leao ofansif orta saha, boşluk kollayan futbolcu. Onun da süper yedek özelliği var. O yüzden sonradan alıyorum. Messi'nin özel basımını göstereyim. Messi de bombacı. Messi'yi de ikinci yarılarda değerlendiriyorum gidişata göre. Shevchenko'yu çok oynatıyorduk. Shevchenko da bu ara formsuz bayağı bir. Vinicius süper yedek inanılmaz işe yarıyor. Dinamik depar özelliği var. O da çok işimizi görüyor. Bu şekilde benim taktik kurgum. Bireysel talimatları göstereyim. Çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ben bireysel talimat falan kullanmıyorum. Maçtaki roller. Kaptanım Vieira. Her zaman kaptanım Vieira olur benim. Serbest vuruşların hepsini Sneijder kullanıyor. Duran topların hepsini. Penaltıyı sadece Osimhen'e bıraktım. O da kendi tercihim. Hücuma katılacak birinci oyuncu Araujo. İkincisi Vieira. Kesinlikle dev gibi boyu var. Arkaya da Lilian Thuram. O da kafa vuruşları sağlam. Boyu kısa ama kafa vuruşları sağlam. Neyse. Sağ dışı taktikler bu şekildeydi. Şimdi de saha içine geçelim. Bu taktikleri bir de saha içinde görelim. Hemen bir rakip bulup gelelim. Oynat bakalım. Rakip geldi. Gürcistan takımı seçmiş ve 2K'dan geldi. 2.5K'dan. Çok sağlam bir rakip geldi. Bakalım. Haydi bakalım. Rakibin kadroya da bakalım şimdi. Şöyle baktık. Messi çok formdaymış. Son yerine Messi ile de başlayabiliriz ama son kalsın. Rakip 4-2-2 ile geliyor. Kadrosu bu şekilde. Bombacı Zico'yu çıkartmış. Yeni Romario'yu çıkartmış. Bak onun dostlar çok sağlam. Bir ön libero Vieira. Bir de Beckenbauer. Bekleyen ikisi de hücumcu. Bakacağız ama ileride kafa vuracak çok bir oyuncusu yok. Chiellini, Cannavaro. Yani yeni gelen bütün epikleri çıkartabilmiş diyebiliriz. Çok güzel bir kadrosu var. Eksiksiz bir kadrosu var. Bu kadroya karşı bakalım neler yapacak bizim takımımız. Az kadromuz. Hiç kimseden korkumuz, çekincemiz yok. 2.5K'dan geliyor rakip. İyi bir oyuncu olduğu da aşikar. Biz de bütün oyunumuzu sahaya yansıtmaya çalışacağız. Sizlere böyle bir taktik videosu verirken de yenilmek hiç istemem açıkçası. O yüzden bütün gücümle bastıracağım. Bakalım, umarım bol gollü bol pozisyonlu güzel bir maç olur. Yensek de yenilsek de berabere de kalsak oyunumuzu güzel yansıtabileceğimiz bir maç olsun. Temennimiz bu şekilde. Şimdi bir santra taktiği deneyelim. Suarez çoğu zaman da atamıyoruz ama Makalle son bıraktı. Suarez'e gelmedi işte. Vieira'nın ön libero kartı. Son. Osimhen bak Sneijder bu koşuları böyle yapıyor. Sneijder biraz bekledi. Osimhen'e bıraktı ama Osimhen topu hakimiyetini alamadı. Araujo. Şimdi Carlos. Roberto Carlos. Dediğimiz gibi ortalarla tehlike yaratabiliriz. Ancak ortayı ulaştıramadık. Beckenbauer. Şimdi Romario. Forlan düşüncesi Araujo girdi. Araujo orada benim hatam. Defanstan kısa pasla çıkma sevdam. Orada az kalsın bize gol de yedirebilirdi. Suarez'in koşusunu gördüm. Suarez kaleci Vitor Baia. Osimhen bitirebilir mi? Bitiremedi. Zaten de açı çok dardı. Vuruşu bile yapamadı Osimhen. Zico. Romario şimdi Forlan'ı atacak, onu biliyoruz. Orayı kapatırsak güzel.
Ama pası rakibe attık. O iyi olmadı. Kaka. Forlan'a doğru. Forlan. Diego Forlan. Kaleci Buffon. İki kalede de şutlar, kaleci kurtarışları. Şimdi arkadaşlar bu oyunu iyi düzeyde oynayan e-sporcular çoğunluğu topu uzaklaştırmayı tercih ediyor ama ben genelde pasla çıkmayı tercih ediyorum. Bu sebepten de çok top kaptırabiliyorum. Sizlere de tavsiyem, siz benim gibi yapmayın. Siz uzaklaştırın gitsin, sizin kalenizden uzak olsun. Beckenbauer. Bak az önce mesela bu sevdamızdan golü yiyorduk. Vieira şöyle biraz daha sürdükten sonra sonla oynadı. Vieira'yı da ileri yolladım. Vieira ileri yolladıysak o ortayı tutuyor ama sondan iyi bir pas gelmedi işte. O Vieira ortayı meşgul ederken Suarez aşağı güzel bir koşu göstermişti. Bu arada Osimhen aldı. Victor Osimhen. Chiellini, Suarez indirir mi? İndirdiği yerde Sneijder yerden bırakmak istedi, geçmedi. Carlos kazandı. Son. Son vurdu. Kötü vurdu. Döner dönmez bir şut denedik. O da etkili olmadı. Zico. Romario, Kaka. Bakalım bombacı Zico nasıl? Fırsatçı golcü Romario nasıl? Rakip ikisini de çıkartmış. Bize karşı belki de deneme maçına çıktı. O da bir ihtimal. Romario, Araujo. Son. Sneijder, Suarez. Tekte bıraktı. Osimhen arkaya sona doğru mükemmel bir gol. Mükemmel tiki takalarla harika bir gol. Son Heung-min, yani şu rakibe, böyle sağlam bir rakibe karşı böyle bir videoya yakışır bir gol oldu. Makalele hemen geriye çektik ve aldık. Ama yine kısa pasla çıkarken kaptırdık. Forlan açtı önünü. Diego Forlan dışarı gönderdi. PES zamanından beridir Forlan'ın kartları yani ağır olur falan ama vuruşları, şutları inanılmaz olur. Hele ki bu 2010 Dünya Kupası kartı. O zamanlar Forlan'ın acayip golleri var. Rakip de bir tık hücuma aldı takımını. Şimdi defansta daha fazla açık verebilir bize. Şimdi bak Sneijder koşuyor. Carlos'la eğer onu atabileceğim bir açı olursa onu atacağım. Attım. Sneijder önünde koşan bir Osimhen var. Osimhen burada topu saklayıp Sneijder'e bırakacak. Sneijder ortasını yapacak. Son rovaşatayı vuracak. Son rovaşataya kadar planlıydı. Son rovaşata çekmesini planlamadım tabii ki. Suarez'e gider diye düşündüm. Neyse korner. Şimdi kornerlerimi 6 pas diyorum. Şöyle biraz ekranı çevirdikten sonra da şöyle gönderiyorum. Arroyo'yu bulursa güzel olur. Vieira'ya geldi. Üstten dışarı. Aslında etkili de kullandık. Vieira 90 diye tabir edilen yerin hemen şöyle şu kadar üstünde şöyle bir mesafe var. Şöyle gönderdi. Dışarı gitti. Dediğim gibi Araujo'ya gelse daha güzel olurdu. Araujo yüksek ihtimalle de onu yazardı o topu. Kaka. Makalele.
Makalele'nin varlığı bizim elimizi inanılmaz rahatlatıyor tabii ki. Şimdi Sneijder'e doğru, ah be. Bazen Sneijder'in yaratıcı oyun kurucu olduğunu çok hissediyorum. İleri doğru çok koşularda biraz bizi üzüyor ama Sneijder duran toplarda özellikle çok önemli bir silah bizim için. Carlos. Şimdi tekrar Sneijder. Sneijder, ah be, gönderemedim yerden, Belletti.
Added minutes has been indicated.
Şimdi Araujo, Romario, Beckenbauer. Zico mu Thuram mı? Lilian Thuram orada. Thuram şimdi vurabilir. Uzaklaştırdık ve ilk yarıyı 1-0 çok güzel bir golle önde kapattık. Şutlara baktığımız zaman 7 şutta 4 isabetle rakibe sadece 3 şut çektirmişiz. İkisi kalemizi bulmuş. Yani üstün bir oyun sergilemişiz.
Please take
Messi'yi son yerine oyuna dahil edeyim ben.
entrance gate.
Göbeklerden birine bir hamle yapmaya gerek var mı? Şimdilik yok. Belki Suarez, Vinicius'ta ilerleyen dakikalarda yapabilirim. Tabii ki opsiyonlarımız mevcut. Haaland'da değerlendirebiliriz.
Substitute
Maçın gidişatına göre biraz daha 60-65 gibi değişikliklerimizi yaparız.
coming on the field is
Lizarazu Zico'ya doğru ama orada Lilian Thuram var işte. Çakılı bir bek olduğu için orada. Hiç çıkmadı. Direkt top ayağına geldi. Osimhen. Wesley Sneijder. Makalele oynadı. Makalele bıraktı. Carlos. Oradan gelecek çünkü Carlos. Ezbere de biliyorum. Suarez'e doğru olmadı. Luis Suarez. Kafayı atamazsa onu atar. Bak şurada Sneijder'den Makalele'ye oynadığım an ben aslında Carlos orada mı değil mi bilmiyorum. Ama adamın geldiğini biliyorum yani. Ezberimde var. Niye? Bu adam hücumcu bek. Bu adam gelecek, bindirecek oradan. Oraya oynuyorum ve Carlos açtı ortayla bize golü getiriyor. Şimdi Osimhen, Sneijder. Bak bir kez daha Carlos'un oradan geldiğini biliyoruz ama bu sefer isabetli olmadı. Bak Carlos'la bir kez daha Osimhen oynayacaktık. O da yüksek ihtimalle farkı 3'e çıkaracaktı. Şimdi Vieira, Suarez. Suarez biraz bekliyor. Bak burada Thuram'ın gelmeyeceğini biliyoruz. O yüzden göbekten birini desteği bekliyorum. Göbekten de Vieira geldi ama o da çok iyi kullanamadı topu. Neyse, Araujo burada. Bir hata geldi. Romario. Kaka, Araujo hatasını telafi etti. Topu da ileri vurdu. Şimdi Osimhen burayı bir zorlar mı? Belletti. Vieira. Sneijder ayak koyabilir mi? Messi ile aldık. Messi.
attendance for this match 300.
Messi'den pas geçmedi Suarez'e. Şimdi Beckenbauer. Artık oyuncu değişikliğine gidelim. Vieira kazandı bu arada. Vieira. Yerden böyle Suarez'e doğru bir şey düşündüm. Suarez tekte bırakır mı? Lionel Messi sağ ayağıyla dışarı. Yine çok güzel geldik. İlmek ilmek ördük. Yani bu videodan çok fazla bir şey de kırpmam. Hatalarımı da görün. Doğru yaptığım işleri de görün. Öyle bir video olsun. Yani çok fazla kırpmam. Biraz belki videonun süresi uzun olabilir ama sizlere yine öğretici bir video olmasını istiyorum. Şöyle bak, dediğim gibi bak bu maç mesela rakip zor. Mateus Seedorf yaptık köpekleri. Vinicius'u oraya attıysak Mbappe çok formdaydı. Hadi ona şans verelim. Dur Makalele. Şöyle yukarıya doğru Seedorf. Tekte indirir mi? İndirdi Vini. Vinicius Junior bak bir oyun yönünü değiştirdik. Resmen %100'lük gol pozisyonu arkaya kaldırdı. Lothar Matthäus. Bir pasla. Bu gol pozisyonuna bir pasla girdik bak.
Adamı sol tarafa çektik. Sağda Seedorf bomboş kaldı. Tık kaldırdım ona. Oradan gelişen atak. Vinicius kaldırdı. Mateus bitirdi. Şimdi Vinicius teke tekte bir çalım attı. Bir yere geldi, yetişti. Çalım atmak istediğini attı da arkadan geleni hesap edemedi tabi. Denilson. Cantona. Cantona. Cantona Makelele bastı aldı. Mateus. Seedorf. Bekledi Vini. Bak Vini çok iyi yapıyor şu koşuları. Messi'den Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Arayı düzeltmek istiyor o da. O da arayı düzeltmek istiyor. Niyeti iyi, onun da iyi. Güzel bir gol attı Kylian Mbappe. 4-0. Bak rakip öyle bot değil ha. 2.5K'dan geldi. 2.5K'dan geldi, bak 4 diyor adam. Seedorf. Gördü Vini'ye. Bak Vini bir daha geliyor. Vini bir daha geliyor. Vini ah be, Cannavaro'yu birebir de alamadı ama Seedorf. İşte abi bak böyle kesti. Çünkü niye bu adam defansif işi de yapabiliyor. Vini. Sokuldu. Trivelası var. Vini, Vieira. Vini bir kez daha Vini. Burada şansının da yardımı var. Ama 5-0. Vieira'nın ilk topu kesmesi bence orada bir şans. Sonrasında önümüze düşmesi de o da bizim şansımız. Karşılıklı şans pozisyonu oldu. Mateus. Kylian Mbappe, Vieira ile birebir Vieira. Vieira denen bir gerçek var abi şu oyunda ya. Zico. Owen. Michael. Owen Buffon. Lilian Thuram. Tut o topu. Neyse ki maç bitti. 5-0. 2.5K'daydı adam. Kadrosunu da gördünüz. Oyunculuğu da gayet sağlamdı maçın başlarında ki ilk yarıyı 1-0 önde kapattık. Ama ikinci yarı 5-0.
And a quick reminder, everybody, to make any litter in Thank you for your cooperation.
İstatistikler bazen her şeyi anlatmaz. Hani bir söz var ya, Alex Ferguson'un yanlış bilmiyorsam. İstatistik mini etek gibidir der. Her şeyi gösterir ama en çok merak edilen şeyi göstermez. Bazen de öyle değildir işte. Bazen de her şeyi gösterir. Görünmek isteyeni de gösterir, istenmeyeni de gösterir. Her şeyi gösterir. İşte o istatistiklerden biri de bu. 13 şut 8 isabet. Rakip 4'te 3 yapmış. 2 kurtarışı var kalecimizin. Onunkinin de 2. Her şey eşit. Paslar 91'e 71. 79 tane pas yapmış. Bizim başarılı pasımız 71. Hep dikine oynadık. Hep direkt oynadık. Hiç geriye dönmedik. Hiç temkin almadık. Hep hücum, hep hücum dedik. Yani benim felsefem bu. Ben sürekli ileri oynarım. Ben sürekli kapalı oynarım. Ben düz oynarım. Ben bildiğimi oynarım. Bu şekilde oynarım. Yani atarsam farkı atabileceğim maçı buldum mu da acımam. Hiçbir zaman geri durmam. Yersem de farkı da yerim. Otururum aşağı. Benim oyun tarzım böyle. Bütün taktiklerimi sizlerle paylaştım. Sizler böyle oynamak istiyorsanız böyle de oynayabilirsiniz. Oynayanlarınız varsa yani bu videodan sonra benim verdiğim taktikleri deneyenleriniz varsa nasıl sonuçlar aldı? Bunları da çok merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.